Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar.
Öldüm ya. Maden. Ya bir tane mod var onun için de.
Minecraft'ta
Modu bilmiyorum.
yapan ne adını unuttum, yapım <laughs> adını unuttum.
Oğlum ben
Neyse, yapım adını unuttum ya, neyse.
Bilmiyorum da biraz videodayken böyle şeyleri fazla konuşmayayım.
Arkadaşlar, arkadaşlarım var. Ahmet.
videoyu izleyeyim dedim.
Buraya Ahmet gelecek.
Videodayız.
Buraya ben geleceğim arkadaşlar. Buraya da Kerem gelecek yani gelecek. Şimdi arkadaşlar seslerini duyacaksınız ama göremeyeceksiniz.
Kömür bulamıyorum şaka maka.
Sesler geliyor ama çocuğum.
Şu Abdullah yok mu? Hani bir tane daha vardı ya biri.
Yok.
Japon.
Sesim geliyor mu?
Yok mu?
Jeton.
Ahmet. Geliyor oğlum. Geliyor mu? Tamam. Arkadaşlar hep şimdi ilk yapım kapışmalarımızı başlatıyoruz.
Vallahi yağmur hala gece ya.
Şimdi ne olsun?
Bana bir tahta.
Artık sesim gelmeyecek.
Ahmet kanka kendin kaz. Bizde hiçbir şey yok ki.
Ne diyorsun lan?
Bir tane tahta, iki tane tahta atsanız yeter.
Arkadaşlar Kerem konuşuyor.
Ben atmam. Bende çok az var şimdilik.
Ahmet senin geliyor mu sesin?
Beni atsana iki tane tahta.
Arkadaşlar duyuyor mu? İkisi de sıfır artık gelmeyecekmiş.
Meydan evde mi?
Şimdi arkadaşlar
Evet. İkinci dakikada.
Gözümün önünü görmekte zorlanıyorum. Aman Ahmet geldi mi?
ilk yapım şeyimiz
Geldi.
Ben de arıyorum ya.
ne olsun arkadaşlar?
Berkan, benim bir tane.
Meşale mi?
Şimdi yapım şeyimiz
Evet.
Meşalem yok. Onu arıyorum. Bir tane kömür arıyorum işte.
Kömür lazım. Değil mi?
arkadaşlar şey yapacağız.
Öyle.
Neydi?
Oğlum girerken karanlık madene giren var lan.
Arkadaşlar şimdi labirent yapacağız.
Korkunç.
Başlayalım.
Harbiden ya.
Burada ölme ihtimalim var ama geber.
Dur ya da labirenti yapmayalım diye.
Tamam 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 bitir.
Neyse labirent yapalım ya.
Hayır öleceğim.
Ben tam altındayım lan.
Şöyle girişimizi yapalım.
Berat gel şimdi ölme. Oradan nereye doğru bilirsin.
Arkadaşlar yerlerimiz.
Buraya girmeyeceksin Berat.
Emre. Efendim. Seni ilk başta zombiye benzettim lan. Yeşili giyince mi?
Öleceğim ben.
Evet. Öldü.
<laughs> Berat da öldü.
İlk labirentimizin girişinde şöyle
Ben bir şey yere vereyim de sen bu yere dedim. Gelemiyorum zaten.
şöyle şöyle şöyle.
Ben bilmiyorum ki.
Arkadaşlar ben bunları yapıp geliyorum.
Lan ölecek lan.
Arkadaşlar başlayalım.
Bir daha daldım.
Lavaboya gittim, geri geldim.
Bizim giriş neresiydi?
Bilmiyorum.
Lavabodaydım işte.
Evi ne zaman başlayacağız?
Arkadaşlar gelirken şöyle bir lav olsun buraya ya.
Ahmet dur bakacağım.
Buradan çıkıp hatta upuzun olsun bak. Burada yanarken yanıyor olsun.
Aa buldum.
Güzel.
Şimdi arkadaşlar çok iyi bir tuzak aklıma geldi. Bir de
Aga bir etraftaki ağaçların hepsini keselim. Fidanlar önemli abi. Fidanları kaybetmeyin.
Tamam ben kendim öldürdüm.
tamam. Şöyle şöyle.
Crafting table'ın yanındaki sandık lazım değil mi?
Tamam.
Dur yanlış yaptım. <laughs> Lan ne oluyor? Arkadaşlar şu duvarla bu duvar biraz değişik oldu. Ben yaptım ya. Adamlar oyuna girmedi. Her şey böyle dimdik gidecek. Şöyle dönecek.
Metal bulmak, kömür bulamadım.
Oğlum benim eşyalarım nerede?
Sandık var sandığın altında. Ay sandığın alt kısmı üstü benim.
Bak şuraları yapıp geliyorum.
Aga ben de tekne
Elektron bloklarından yapacağım.
Arkadaşlar şimdi buraları yaptım.
Valla ne işe yaradığının, ne kadar sağlamlıklı olduğunu bilmiyorum.
Şöyle şöyle.
Ama ismi bayağı bir havalı geldi. O yüzden bunu da yapacağım. Hem sarı sarı böyle tam da bizim rengimizde.
Çok uzun sürdü ya.
Adem ne durumda? Oo, Adem bayağı iyi yapıyor.
Arkadaşlar biraz kötü oldu. Kusura bakmayın.
Ahmet de başlamış. Ama yine yamuk yumuk yapmış arkadaşlar.
Böyle kötü oldu biraz ama 100 defa.
Lan göreceksin lan sen. Göstereceğim sana gününü.
Hadi bakalım <laughs> göreceğiz.
Arkamda var ya öyle bir şey var ki.
Arkadaşlar dur.
Umarım ayda kalmazsın da yani sağ salim dünyaya
Yapımızı bitirdikten sonra arkadaşlar
Sen göreceksin.
varırsın. Hadi bakalım göreceğiz. Şimdi böyle konuşuyor arkadaşlar, bir bakacağız ayda kalmış ya.
rengini kışkırtacağız. Ay ufak rengini diyorum.
Şimdi başta bu bloğun bir kodunu alalım bakalım.
Alışmışız adlarına.
654, tamam. Komudumuz hazır arkadaşlar. Biraz şöyle yukarıya çıkalım ki roketlerimizi de uzay roketimizin altına koyabilelim.
Kerem'le Ahmet'i kışkırtacağım.
Emirhan bir şey soracağım.
Şimdi bu şekilde, oo çok iyi. Efendim Ahmet.
Ne zaman sabah olacak?
Sabah mı?
Evet, ne zaman sabah olacak?
Roketin uçmayınca görürsün sabah, tamam mı? Allah'a kavuşunca görürsün. Böyle beyaz bir ışık göreceksin o zaman.
He tamam.
Manyak arkadaşlar. Bir de ne zaman sabah olacak diyor ya. Şimdi şöyle yavaş yavaş uzay roketimiz daha da güzelleşiyor abi, harika oluyor ya.
Arkadaşlar
Şöyle arkadaşlar devasa bir uzay roketi yapıyoruz.
görünmezlik yazalım.
Şimdi şöyle burayı bayağı bir uzatacağım. Daha sonra da bu ucunu bayağı bir sivrileştireceğim. Tamam, bence bu kadar uzunluk ve büyüklük yeter abi, çok büyük oldu ya. Evet, roketimizi daha da inceltip geldim. Şimdi buraları artık sivrileştirmemiz lazım arkadaşlar.
Gece görüşü de alalım.
Çünkü havanın böyle içinden geçmesi lazım roketin. Şöyle düz bir taban olursa maalesef bu mümkün olmayacağı için şöyle yavaş yavaş sivrileştir.
Arkadaşlar şimdi <laughs>
Tamam, bu şekilde yaptık. Biraz da şöyle bu komutumuzu yapıştırdık.
kardeşim.
Tamam, çok iyiyiz. Burayı da bunu yapıştırdık.
Oğlum bu ne lan?
Fark ettiyseniz arkadaşlar yavaş yavaş inceldi roketimiz.
Bu ne sadece bu ne?
Harika olacak. En iyi roket bizimkisi olacak ya.
Çocuk nerede lan? Beni mi trollüyor lan bu?
Hadi bakalım, gittikçe arkadaşlar sivrileşiyor ve burayı da yaptık mıydı?
Aa görüyorum. Salak ne yapmış?
Tamam, çok iyi. Buralarda boşluk oluşmuş. Şu boşlukları hemen kendi elimizle kapatalım bakalım.
Oğlum yer altı yapamaz zaten.
Şu ucunu da mıydı?
Neyse bu ne lan bu ne?
Tamam. Uzay roketimizin dışı hazır arkadaşlar ve bu şekilde gözüküyor.
O şuna bak şuna bak. Aa biraz kötü oldu benim de.
Çok güzel oldu ya, gökdelen gibi Maşallah be. Şimdi burada da birkaç tane boşluk var.
Bu ne oğlum?
Hemen buraları da dolduralım. Komutu biraz orantısız yapıştırdığımızdan dolayı böyle oluyor.
Aa, Kerem'i
Tamamdır, çok iyiyiz. Evet, uzay roketimizin içi burası.
kardeşim biz <laughs> çok mükemmel yapmış.
Şimdi burayı bu şekilde kapatacağız.
Biz görüyoruz. Aa, lan burada.
Çünkü bu kısma roketlerimiz gelecek. Şöyle hemen komutumuzu yapıştırdık ve tamam.
Arkadaşlar bak gelince ben direkt şu nasıl atlanıyordur?
Şöyle bir dış tarafa bakalım. Herhangi bir bozukluk var mı?
Kolay ya.
Orantısızlık yok.
Tamam.
Çok süper be. Harika gidiyoruz arkadaşlar.
Şöyle atlarız.
Böyle devam edersek birinciliği kaparız çok rahat.
Of. Şöyle kırmış lan.
Şimdi buraya roketleri takmadan önce Ahmet'in roketine bakmak istiyorum.
Sonra galiba üstten geçeceğiz. Ben kırdım.
Ahmet, bu nasıl roket? Biz uzay gemisi yapmıyoruz ki, uzay roketi yapıyoruz.
Oy.
Nasıl bir ağlama, kulağım çıktı arkadaşlar yerimden ya.
Oh, lan burada hile var.
Profesyonel ağlama sildi lan.
Ha şöyle gideriz. Çat diye çıkarız.
Baya vakit kaybetti.
Neyse ben şuralar.
Adem yine her zamanki bir iş başındasın.
Ana.
Bak baba bak bak, bir de küçük detaylar ekliyor buraya arkadaşlar.
Uçan elmas.
Piksel piksel güzel güzel duruyor mu?
Lan uçan elmas diyor. <laughs> Mal ya.
Duruyor tabii ki de.
Aa buralarda olsun. Aa buraya <laughs> Arkadaşlar buraya lan girilmiyor. Buraya çıkarsak burada gireriz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar sütümüzü
Böyle detaylarla vakit kaybetmeyeceğiz. Şimdi hemen katman kayalarından arkadaşlar roketlerimizi ekleyeceğiz.
Sütümüzü içelim.
Roketleri neden katman kayasından yapıyorum diye sorarsanız, çünkü roketler aşırı derecede bir ısı verecek.
Sütümüz nerede? Biz süt içelim.
O yüzden bu ısıya sadece katman kayaları dayanabilir diye düşünüyorum. Evet, roketleri takacağımız yer hazır.
Tamam.
Burayı da hemen katman kayası yapıyoruz arkadaşlar, çünkü ısıya maruz kalacak.
Beyler yapınız bitti mi?
Şimdi ilk motorumuzun içi bu şekilde.
Evet benim bitti. Benim de bitti.
Şimdi motorumuz uranyumla çalışacak arkadaşlar.
Onun sesi çok kötü geliyor lan.
Saf uranyumla çalışacak ya.
Böyle gidiyor.
Şöyle uranyumlarımızı döşüyoruz güzel güzel.
Oğlum yapamadım lan.
Tamamdır. Buraya kadar eklesek yeter de artar bile.
Senin sesin çok...
Uranyumdan gelen ısıyı da ateşe çevirmek için arkadaşlar bu şekilde güç reaktörleri ve tamamdır.
O zaman başlayalım. İlk kimde başlayalım? Ahmet'te.
Şimdi şuraya geçici bir süreliğine kontrol düğmesi ve bu düğmeyi açtım roketin çalışması gerekiyor.
<coughs> Kardeşim neresi?
Haydi bakalım.
Evet.
Aha, roketin biri çalışmaya başladı.
Evet.
Şöyle hemen durdurmamız lazım arkadaşlar tekrardan.
Evet. Evet. Arkadaşlar.
Çok iyi baksana ısıyı.
Yine bu kadar bu ne oğlum?
Şöyle durduralım. Bu roketleri hemen kopyala yapıştır yapacağım buraya.
Neyse. Bu ne oğlum? Ben bunu onun üzerinde 1 veriyorum lan.
Haydi bakalım. Evet, motorlarımız hazır arkadaşlar. Şimdi yavaştan artık uzay roketimizin içine geçebiliriz bakalım.
Hatta 0 veriyorum lan.
Aha da buradan geldi.
Sen ne veriyorsun Kerem?
Yalnız ondan önce uzay roketimizi sabit tutması için bir iskele mekanizmasına ihtiyacımız var.
Dur bak şunlara bak. <laughs>
Onu da hemen halledelim bakalım. Şöyle roketi sağlam tutmak için arkadaşlar obsidyen kullanacağım.
Sen ne veriyorsun Kerem? Onun üzerinden 9.
İskelemizi obsidyenden yapacağız. Şöyle hemen yaptık.
Nasıl lan?
Tamam, çok iyi ilerliyoruz.
Şaka şaka. Onun üzerinden 0.
Sıra burada. Tamam. Burası halloldu.
Ha, sen 0 puan aldın Ahmet.
Şimdi şuraya geldik bakalım.
Niye kırıyorsun?
Evet, iskelet sistemlerimiz de hazır. Şu taraftaki iskeleler daha kalın ama buradakiler daha ince.
Kıracağım. Sıra arkadaşlar bende değil.
Bunlar sadece dengede tutmak için.
Kerem'de.
Lan Ahmet, hemen benden kopya çekiyorsun ha.
<laughs>
Çek bakalım.
Şimdi ben yaratıcı.
Yo, ne kopyası ya?
Ha,
Orada bir
Allah Allah.
hadi bakalım. Motoru falan eklememişiz sanırım daha.
şey olmadığı için hayatta kalmacaya girmedik.
Hadi bu motoru kopya çek. Çekemezsin ki.
Mühendislik harikası arkadaşlar.
Kardeşim.
Uranyumla çalışıyor ya.
Oha oha. Dur ben de yapacağım.
Hile yapıyorum.
Allah senin belanı. Bekle bekle demek sen geleceksin.
Kazandı.
Sen arkadaşlar aldık harika bir trole gideceğiz.
Oğlum hile yapmışsın. Hile hile.
Bakalım o zaman da roketi uçabilecek mi?
Hile ben nasıl geçeyim o zaman bak.
Aman diyeyim kimseye söylemeyin, çaktırmayın.
Direkt şurada geçti, tahtaya atladım.
Şimdi yavaştan içimize geldik roketin. İçimize, evet biraz garip oldu.
Tamam. Sıra ben de oynayacağım benim yerimde.
Şimdi ben buraya arkadaşlar çok harika bir parkur eklemek istiyorum. Hem şöyle görmüş olduğunuz gibi yer çekimimiz biraz bir değişik.
Sıra bende. Koş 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 koş.
O yüzden parkur da daha değişik olacak.
Nay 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 nay. Aga buraya şehir yapacağız siz isterseniz.
Lavlar düşüyoruz. Şöyle çok uzunluk sayesinde lav yaptık görmüş olduğunuz gibi.
Burada hep buraya yapıp kapış.
Kuşa falan kaçma durumu vesaire yok.
İlk yerimiz şöyle şöyle. Burada değil.
Tamam, çok iyi. Parkurumuz da buradan başlayacak. Buradaki iskeleden şöyle asansör yardımıyla çıkacağız buradan.
Maalesef. Oha lan bana.
Evet, en aşağıya kadar geldik.
Burası yok.
Şöyle her taraftan buraya bir asansör ekledik.
Tamam çok kolay ya.
Çok iyi.
Ben çok kolay yapmışım.
Hemen tepeye de aynısını yapıyoruz ve tamamdır. Şimdi buradan zıpladığımız anda yukarıya ışınlanmış bulunuyoruz.
Ya mal ya. Öldü ya.
Şu yanlara da şöyle koruma barları ekliyoruz.
Yarın bilgisayarda bakıyorum arkadaşlar bu arada.
Yere düşüp gebermeyelim. Tamam, bunlar da hazır.
Ya ben çok hile yapmışım.
Burada da bizi bir platform bekleyecek.
Yanlış yapmışım.
Uzay roketimiz harika oluyor arkadaşlar. Siz de yorumlara belirtebilirsiniz.
Hayır, hayır, hayır. Ha, ha, hayır, hayır.
Videonun sonunda karar vereceğiz. Acaba kimin uzay roketi daha güzel oldu?
Ay çok yanıyor. Ay ölüyorum.
Tamam, şimdi yavaştan başlangıç noktalarını seçecekler ve parkur artık burada başlayacak.
Hayır, hayır. Oh.
Şimdi buradan şuraya çok rahat atlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada ben sizi
Tamam. O zaman biraz daha şöyle bir zorlaştıralım bakalım. Buradan şuraya atlar mıyız?
Kerem bu arada sizi ben kandırdım.
Tamam, atlıyoruz. Çok zevkli ya. Aha, buraya ne yapacağız buldum arkadaşlar. Şimdi buradan buraya kolaylıkla gelebiliyorlar.
Siz aslında öyle yapmamış mıydınız?
Fakat bir blok daha koyduğumuz zaman buraya tırmanamıyorlar.
Ben çok güzel yapmıştım ya.
O yüzden tam arasını bulup buraya bir tane yarım basamak koyuyorum.
Aynen. Ben sizi görünmez olup sizi kışkırttım bu arada.
Bakın bu sefer tam kılı kılına tutunuyorlar buraya.
<laughs> Kaç kaç.
Buradan da buraya atlayacaklar. Buraya da hemen bir yarım basamak ekleyelim.
Arkadaşlar neyse.
Tamam.
İkinci şeyimize girelim.
Emirhan, Emirhan, bu uzay gemisi ne ya? Nükleer savaşa mı gideceksin? Bu ne?
Sen geç dalganı oğlum. Ben çok sağlam bloklar kullandım.
Hadi ikinci
Şuna bak.
Ayrıca belki de nükleer savaşa gidiyorumdur.
başlıyor. Arkadaşlar ikinci başlıyor.
Uranyumdan falan. Bak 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 arkadaşlar.
Şuraları kaldıralım.
Bir buraya bakın. Bir de buraya bakın ya. Bir de bu babaya bakın ya. Şura hele arkadaşlar. Bura bir mühendislik harikası. Neyse neyse neyse. Buraları bir geçelim. Çok dikkatimiz dağılmasın. Şu parkuru bitirdikten sonra hemen anında trole gideceğiz.
Şimdi arkadaşlar şuraları düzenleyelim. Burayı neden düşmediniz?
Ben şu anda onun heyecanındayım o yüzden.
Oğlum aa, ben düştüm.
Şimdi buradan parkurlarımızın olmazsa olmazı kafamızın yukarıya değdiği parkurlar ekliyorum.
Oğlum burada düşürdüler. Düşseydiler ne olurdu?
Şimdi buradan şuraya
İyi ki ben kendi notumdayım. Ama çok hile yapmışım ben. Çok kötü olmuş.
Can in oradan.
Bu da olsun reklam ya.
atlayacaklar. Tamam, çok iyi. Yer çekimi olunca arkadaşlar aradaki mesafeyi de arttırıyorum. Tamam, buradan böyle gelecekler.
Bak aynı yeri.
Buradan da buraya. Buradan da şöyle zıplayıp buradaki merdivene tutulsunlar.
Love.
Şöyle bir deneyelim bakalım zıplamayı.
Bura kapansın.
Haydi bakalım. Hop, zıpladık ve tamam, tutunabiliyoruz. Çok güzel. Buradan da şuradaki bloklara atlayacaklar.
Labirent mi?
Tamam, çok iyiyiz. Parkurumuz da bizim gibi şahane oluyor arkadaşlar. Buradan da şuraya atlarsak aşırı kolay olur.
Oğlum nasıl lan?
O yüzden burayı çok çok daha zorlaştırıyorum.
Lav kalmamış mı? Oha var lan.
Haydi bakalım, buraya atlayabiliyor muyuz? Tamam, atlayabiliyoruz. Gayet güzel. Oo, buradan da buraya mı atlasak? Bakın buradan şöyle. Tamam tamam tamam. Buradan da buraya atladık.
Lavları söndürüyoruz arkadaşlar bu arada.
Buradan da şuradaki merdiveni atlayacağız bakalım. Tamam, atlayabiliyoruz. Bu merdivenden de şuradaki bloğu atlayalım.
Tamam.
Yalnız çok kolay oldu. O yüzden mesafeyi bayağı bir arttırdım tekrardan.
Arkadaşlar şunları kaldıralım.
Şöyle bir deneyelim bakalım.
Oo, son anda. Son anda, çok iyi.
Arkadaşlar neyse, video bu kadardı.
Evet, tamam, parkurun son aşaması da burası olacak.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz yanına bir çıktı.
Geri kalan kısım da arkadaşlar kontrolcü odası olacak.
Aga ilerinize dokunarak gidebilirsiniz.
Evet, buradan da arkadaşlar şuradaki merdiveni atlayacağız ve artık kontrolcü odasına geçiş yapacağız.
Aga bu video 500 bin like gelirse buraya şehir yapacağız.
Parkur kısmı da şahane oldu bence.
Hayır.
Ne olursun ama.
Ne oluyor lan?
Lan silahımla yanlışlıkla kendi yapımı patlattım.
Yapalım. Ne olursun.
Ne? Bir dakika, nasıl patlattın?
Arkadaşlar bye bye.
Ya abi silahla.
Abone olun, bir tıklayın.
Manyak herif ya.
Abone olmayı unutmayın.
Aha, tamam tamam.
Bye bye.